Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim Yüksel'le bir premium çekilişi karşınızdayım. Skywars premium çekilişi karşınızdayım. Ee, işte premium çekilişine hemen geçeyim. Hmm, hmm. Nasıl geçiş lan bu? Ha, neyse. Şimdi bana abone olacaksınız. yetmiş yetmiş beş abonede biter. Eğer diyelim siz kazandınız, e, abone olmadınız, şey atarsınız. Like atmanız da gerekiyor. İşte abone olacaksınız, like atacaksınız. Skype adresinizi yazacaksınız. Skype'ınız yoksa ben size Gmail'inize ulaşayım. Ulaşırım. Aynen öyle diyeyim. Ben size, size ulaşırım Gmail'den. Ee, tamam düşürdüm. Diğer adam nerede? Tam karşımda herhalde o. Şöyle şuraya uç uçsak süper olur. Abone olacaksınız, like atacaksınız, Skype adresini atacaksınız. seksen abonede ya da yetmiş abonede falan biter. Sen o kadar yüksek çıkıyorsun da. Neye fayda? Anam. Hack olabilir bu. Anam. Tamam, sorun değil bana. Sen beni alamazsın ki asla. Bu beni alma ihtimali yüzde sıfır bu adamın. Mal adam. Adam şimdi orada bloksuz kalacak. Aha, adam geliyor. Bir dakika, aklıma fikir geldi. Heh. Tamam, çok iyi fikir. Of ya. Abi adam da ne var ya? Makro mu var? Kiloro mu var? Ne var? Neyse arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. Premium çekilişinin sonuna geldik. İşte yetmiş yetmiş beş abonede biter dediğim gibi. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay. Olmadı. Ben bir kızım. Tipsizim. Oo, dudağıma bakın. Dudak. Dudak. Neyse arkadaşlar. Hmm. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.